Herkese merhabalar. Varuna Gayrimenkul'den ben Günnur Özportakal. Bugün sizlere dört tane tam müstakil, kendilerine ait müstakil havuzları olan villalarımızın tanıtımını yapacağım. Ama bu villalar diğerlerinden oldukça farklı. Didim standartlarında özel ebeveyn banyolarına sahip çok güzel bir galeri boşluğu olan villalarımızın tanıtımına başlayalım. Haydi gelin. Tekrardan merhabalar. Şu anda bin dört yüz metrekare arsanın üzerine kurulmuş olan dört tane tam müstakil villamızın tanıtımına başlıyoruz. dört villamızda içleri tamamen birbiriyle aynı olmakla birlikte sadece bir tanesinin bahçe kullanım alanı farklı. Şimdi bu yanımda görmüş olduğunuz üç tane villamızın havuzları hemen önünde bulunuyor. Evinizde otururken vesaire salonunuzda keyif yaparken zaten havuz başında olmuş oluyorsunuz. Bahçelerinden bahsetmek gerekirse peyzaj çalışmasına gerçekten önem verilmiş bir site burası. Yani site diyorum ama aslında hepsi tam müstakil olduğu için çok sitede değil de diyebiliriz. Birbirinden ayırabilmek için evleri aralarında şu şekilde bir çalışma yapılmış. Siz dilerseniz farklı bir şekilde çalışmayla da farklı bir şekilde değerlendirme de yapabilirsiniz. Şimdi bizim tanıtımını yapacağımız villamız hemen köşede bulunan villamız. Onun havuzuysa hemen yan tarafında bulunuyor. Önünde de, önünde ise çok güzel bir bahçe kullanım alanı var. Çok fazla ayrıntılara girip sizi sıkmak istemiyorum. Şöyle hemen yan taraftan devam edelim. bin dört yüz metrekare arsanın üzerine kurulmuş demiştik dört villamız için. Yan tarafta gördüğünüz üç tane villanın metrekare, arsa metrekaresinden burası bir tık daha fazla. Burada görmüş olduğunuz geniş bir bahçe alanı var. Hemen önünde meyve ağacı var, muz ağacı var. Çam ağaçlarıyla da süslemişler. Çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Burası doğruyu söylemek gerekirse şu an için benim Didim'de favorim diyebilirim. Yani bu bölge için favorim diyebilirim. Burada dediğim gibi havuz kısmı hemen yan tarafta bulunuyor. Evlerimizin cephesi ise hepsi doğu cepheli. Burada havuzumuz güney cepheye bakıyor. Yani diğerlerinden farklı olarak şu an mesela saat bir hepsi güneş alıyor. Ama burası diğerlerinden farklı olarak ek olarak daha fazla güneş alıyor. Havuz kısmı diyebiliriz. Fiyatları açıklama kısmına belirtiyorum. dört villamızın fiyatı da birbirinden ayrı. A blok bizim tanıtımını yapacağımız olan A blok, hemen yanındaki B, C, D olarak devam ediyor. Fiyatları o şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi içeriden devam ediyoruz. Buyurun.
Evet, evimizin içinden devam ettiğimizde hemen karşı tarafımızda bizi mükemmel bir e, galeri boşluğu karşılıyor. Şahsen evin en çok beğendiğim kısımlarından biri de burası diyebilirim. E, gördüğünüz gibi komple cam olarak tasarlanmış. Bundan dolayı da eve çok güzel bir aydınlık katıyor. Evin genel olarak e, tüm camları karartmalı cam. İç, içeride ise çok loş ışıklar kullanılmış. Bundan dolayı bir tık böyle karanlık gibi gözükebilir ama kameraya öyle yansıyabilir. Gerçekte gerçekten çok ferah ve aydınlık bir ev. Yüz yüze görüştüğümüzde, canlı olarak gördüğünüzde de fark edeceksiniz. Burada çok güzel bir merdiven, e, koridor gibi bir alan bırakmışlar. Çünkü evimizin alt katında bulunan bir yatak odamız daha var. Oraya geçmeden önce ben salondan devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık kırk kırk beş metrekare genişliğe sahip çok güzel bir salon alanımız var burada. Evimiz açık mutfak olarak tasarlanmış. Buraya dilediğiniz gibi ada ekleyebilirsiniz ya da yemek masası koyup böyle mutfağı bir tık ayrı gibi e, hissettirebilirsiniz. Bence evin genel olarak tüm ayrıntıları güzel olarak düşünülmüş. Çok sade ve şık bir evdeyiz şu anda. Gördüğünüz tüm kapı ve pencerelerde panjur sistemi, elektrikli e, panjur sistemi mevcut. Az önce bahsetmiş olduğumuz bahçe alanımıza bakıyor salonumuz buradan. Diğer evlerimizin salonuysa havuz başına bakıyor. Burada tercih tamamen size kalmış. Dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bu firmanın işçiliğini gerçekten beğeniyorum. Hem yaptıklarının arkasındalar hem de gerçekten kaliteli malzemeler kullanıyorlar. Mutfak dolaplarının sade ve şıklığı beni benden alıyor. Yani böyle ekstra cafcaflı bir malzeme kullanılmıyor. Oldukça evin genel düzenini bozmayacak, eve, evin genel düzenine yakışacak sade ve şık bir ambiyans var burada. Yine aynı şekilde diğer evlerde olduğu gibi işte buzdolabı yerimiz, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi yerlerimiz hepsi hazır durumda. Şimdi alt kattaki ortak kullanım banyomuzla devam edelim. Hemen sağ tarafımızda bulunan banyomuzdan devam edelim. Burası alt kattaki yatak odamızın hemen yanında bulunan ortak kullanım lavabomuz. Burada gördüğünüz gibi çok sade ve şık renkler kullanılmış. Ee, duvarlarda yine gri altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Devamındaysa yine renk uyumunu bozmayacak şekilde gü-, güzel bir duşakabin kullanılmış. Yine e, ankastre duşumuz, ankastre e, klozetimiz mevcut. Gördüğünüz gibi beyaz tonların hakim olduğu bir evdeyiz. Hemen yatak odasına geçmeden buradaki portmantomuzdan da bahsetmek istiyorum. Ayakkabılarınızı, ceketlerinizi rahatlıkla yerleştirebileceğiniz giriş kapımızın hemen karşısında bulunan portmantomuz var orada. Burası ise alt katta bulunan yatak odamız. Gördüğünüz gibi peyzaj alanımıza bakıyor. Burayı dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Genel olarak villalarda alt katta büyüklerimiz varsa, yaşı büyük, yukarıya çıkmaktan zorlanan bireylerimiz varsa alt katı kullanıyorlar. Onun dışında çalışma odası ya da misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi üst kattan devam ediyoruz. Buyurun.
Evet, üst kattan devam ettiğimizde ise anlata anlata bitiremediğim galeri boşluğumuzdayız şu anda. Gördüğünüz gibi merdivenlerimizde yine ahşap kullanılmış ve beni kalbimden vurmuş. <laughs> Burada da çok güzel bir avize yerleştirmişler ama gerçekten bu kadar uyumlu bir seçim ben tahmin etmiyordum. Gerçekten buraya yakışacak bir avize seçimi olmuş. Aşağıya kadar sarkıyor ve gün ışığının hakim olduğu tonlar. O yüzden ben çok beğendim. Ee, dediğim gibi yine komple cam olarak değerlendirmişler. Camları açtığınızda sineklikler de mevcut. Güzelce havalandırabilir, rüzgardan faydalanabilirsiniz. Hemen sağ tarafımızda kalan yatak odamızdan devam edeceğim. Üst kattaki ilk yatak odamızdan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çift kişilik yatak, gardırop alabilecek geniş bir yatak odasındayız şu anda. Oldukça geniş olduğunu düşünüyorum. Hemen ön taraftaki bahçe kullanım alanımıza doğru bakıyor. Havuz tarafına bakan da bir penceremiz daha bulunuyor. Ebeveyn banyolu yatak odamız yan tarafta. Burası normal yatak odası olarak değerlendirmişler. Şimdi üst katta bulunan ikinci yatak odamızdan devam ediyorum. Ebeveyn banyoluyu en son göstereceğim. Burası ise üst kattaki ikinci yatak odamız. Toplam gezmiş olduğumuz üçüncü yatak odası burası ise. Burada da yine aynı şekilde sinekliğimiz mevcut. Küçük de bir balkonumuz var. Çıkıp hava alabilirsiniz. Şu doğanın güzelliğini hissedebilirsiniz. Esintinin güzelliği. Yani gerçekten çok huzurlu bir bölge. Bu arada bölgeden bahsetmemiştim. Burası Hisar Mahallesi olarak geçiyor. Ancak Mavişehir'e daha yakın. Denize yalnızca yedi yüz sekiz yüz metre mesafedesiniz. Çantanıza plajınız, plaj malzemelerinizi alıp direkt plaja gidebileceğiniz, yürüyebileceğiniz mesafede. O yüzden bölge olarak, havası olarak çok güzel bir konumda. Şöyle de kapatalım. Ortak kullanım banyomuz ise hemen sağ tarafımızda bulunuyor. Az önce bahsetmiş olduğumuz, aşağıda gördüğümüz banyomuzun birebir aynı malzemelerin kullanıldığı bir banyo burası. Ee, hemen sağ tarafta çamaşır makinesi, kurutma makinesi için yer bırakmışlar. Termosifonunuzu da yerleştirebilirsiniz. Gördüğümüz gibi renkler oldukça şık. Diğer villalardan en güzel ayıran özelliği ise şıklığı bence. Çok güzel renkler, tonlar kullanılmış. Evet. Hazır mısınız? Şu anda size ebeveyn banyomuzu göstereceğim. Gerçekten çok beğendim. Buraya gördüğünüz gibi çift kişilik yatak, gardırop güzel bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Buradaysa dilediğiniz gibi keyif yapabilirsiniz. Evin en çok beğendiğim özelliklerinden biri bu oldu. Ama söylemeden geçemeyeceğim. Jacuzzi'yi unutmuşlar. Buraya güzel de bir jacuzzi yakışırdı bence. Yine aynı şekilde balkona çıktığımızda şu güzel havayı hissedebileceğiniz balkonumuz bu yatak odasımızda da bulunuyor. Hemen ön tarafımızda dediğim gibi az önce de demiş olduğum gibi Bir bahçe kullanım alanımız var. Burası ön cepheye bakan yatak odamız. Zaten diğerleri de ön cepheye bakıyordu. Evet, şu anda Didim'in en güzel villalarından birini tanıtmış olduk size. Genel olarak özet geçmem gerekecekse eğer, evimiz tam müstakil olup kendine ait garaj alanı, kendine ait havuzu bulunmakta. Çok da güzel bir bahçe kullanım alanımız var. Evin evde keyifle zaman geçirebileceğiniz, yaz kış yaşayabileceğiniz, dilerseniz yazlık olarak kullanabileceğiniz muhteşem bir villanın tanıtımını yaptık. Diğer villalardan ayıran özellikleri ise ebeveyn banyosu başta gelmek üzere çok güzel bir galeri boşluğu olması. Bence bu evin diğer evden ayıran en güzel özellikleri bunlardı ve fiyat da tam müstakil evler arasında kıyasladığımızda gerçekten uygun bir fiyat size sunulmuş oluyor şu anda. Açıklama kısmından fiyatı inceleyebilirsiniz. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi bu videolar size daha iyi hizmet verilebilmek için çekiliyor. Bundan dolayı kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumları da sık sık okuyorum. Evle ilgili, benimle ilgili değerlendirmek istediğiniz tüm yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.